Topları alayım buraya. Evet oğlum. Koy. Güzel koy. Bravo. Terse giden topu güzel bir şekilde çeldin. Al bakayım hadi. Hop. Güzel yere koy Ahmet. Elle koy şunu Ahmet. Evet. Bravo oğlum be. 3 oldu değil mi bu 4? Harika be Fehmi. Ne oldu, gaza mı geldiniz? Evet. Son. Sona gidiyoruz. Sona gidiyoruz. Geç koyuyorsun Ahmet. Hadi oğlum ya. Koy bir tane daha. Bitti zaten. Evet. Harika, dinlen. Dinlen.